Sayın yarışseverler, günün bin metre mesafeli ikinci koşusu olan Fuar Kupası koşusuna katılacak üç yaşlı Safkan Arap tayları piste çıktılar. bir numarada Sadun Aykut Arıcı ile, iki numarada Bahadır Saim Keresteci ile, üç numarada Tobruk Kadir Altınöz ile ve dört numarada Özde Ahmet Atçı ile bu koşuya katılıyorlar. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Bahadır bir buçuk iki boy kadar geri çıktı. Liderliği bir numaralı Sadun aldı. Bir boy gerisinde Özde, Özde'nin yarım boy gerisinde Tobruk ve Tobruk'un bir buçuk boy gerisinde Bahadır var. sekiz yüzü geçerek ilk virajı dönüyorlar. Bir numaralı Sadun tutarak liderliğini sürdürüyor. İkinciliğe Özde var, hemen yanında Özde'nin iki numaralı Bahadır girdi. Dördüncü Tobruk, son viraj dönüldü. Sayın yarışseverler, aynı uçurtma ipi yeniden düşüyor ve jokeyler altından geçtiler. Bir numaralı Sadun lider, içinde iki numaralı Bahadır ikinci, dört numaralı Özde üçüncü. Sadun arayı açarak son iki yüzde de liderliğini sürdürüyor. Özde ikincilik için kuvvetli ataklar yapıyor. Bir numaralı Sadun uzak ara farkla Fuar Kupası koşusunu kazanıyor. İkincilikte mücadele kuvvetli ve Özde ikinci olarak yarışı bitirdi. Bahadır üçüncü, Tobruk henüz potayı geçmedi ve şimdi bitirdi.